Kara mafya lideri kardeşleriyle birlikte beş yıldızlı bir otele geldi. Yemek yemeye geldiler ama tesadüfen küçük bir çocukla karşılaştılar. Çocuk otelden kovulmuştu. İyi kalpli abi hemen duruma müdahale etti ve çocuğa bağıranları azarladı. Eğilip çocuğa ne sıkıntısı olduğunu sordu. Çocuk, kendisiyle kız kardeşinin yemek parası olmadığını anlattı. Bu yüzden otelde kalan yemeklerden biraz almak istemiş. Başkalarının artıkları bile olsa. Çocuğun sözlerini duyunca, adamın kalbi sızladı. Cebinden bir tomar para çıkardı ve çocuğa evine götürmesini söyledi. Ayrıca ona şunu tembihledi. Ne zaman acıkırsan, buraya gel. Unutma, dedi. Benim adım Lu Dingshan. Ne zaman acıkırsan bu restorana gel, istediğini ücretsiz ye. Bu sahne öyle etkileyiciydi ki, küçük çocuğun aklına kazındı ve yemin etti. Bir gün bu iyiliği mutlaka karşılayacaktı. Ama o anda kara mafya lideri bilmiyordu ki, on yıl sonra bu iyiliği hayatını kurtaracaktı. Kardeşleriyle ofise döndükten kısa bir süre sonra, birkaç polis kapıya dayandı. Yasa dışı fon toplama suçlamasıyla tutuklama emri vardı. Lider, küçük kardeşinin panik halini görünce, hemen her şeyi anladı. Kardeşinin ömür boyu mahvolmaması için, hiç tereddüt etmedi. Ona menkul kıymetlerdeki hesabını emanet etti ve tüm suçu üstlendi. Kardeşi yerine hapse girdi, hiçbir şey söylemeden. Ama o asla tahmin edemezdi ki, her şey küçük kardeşin bir oyunuydu. Aradan on yıl geçti. Adam nihayet cezasını tamamladı ve özgürlüğüne kavuştu. Ama o eski kardeşlerinden hiçbiri onu karşılamaya gelmedi. Bu yüzden o eski restorana gitti. Belki birini bulurum diye. Tam o sırada karşısına çıktı. Onun yerine hapse girmesine sebep olan küçük kardeş. Onu hemen kolundan tuttu ve ofise götürdü. Ondan emanet ettiği otuz milyonun hesabını sormak istedi. Ama küçük kardeş yüzsüzce söyledi. Hisse senetlerine yatırdım. Hepsi gitti, kaybettim. Abi, yoksa sen hala bize güveniyorsun, değil mi? Dedi küçümseyerek. Artık olan olmuştu, adamın da yapacak bir şeyi kalmamıştı. Küçük kardeşinden kendisine bir iş bulmasını ve kalacak bir yer ayarlamasını istedi. Küçük kardeş yüzüne gülerek kabul etti. Ama arkasından emrini verdi. Onu kapıya koyun, ayakkabı cilalasın. Ama o da bilmiyordu ki, bu ihanetin bedelini çok yakında ödeyecekti. Çünkü o gün yardım ettiği küçük çocuk, şimdi trilyonluk bir şirketin patronuydu. Ve tam o sıralar, adamın hapisten çıktığı haberini aldı. Hemen asistanına talimat verdi. O eski lokantaya git, onu bul. Bu sırada adam, garson tarafından kapıya götürüldü. Bay Tian, değil mi? Otelde başka boş pozisyon yok maalesef. Ancak müşterilerin ayakkabılarını parlatabilirsiniz. Buyurun, şu köşedeki tabureye oturun. Adam, küçük kardeşinin bu ihaneti karşısında inanamadı. Ama hapisten yeni çıktığı için gidecek yeri yoktu. Dişini sıktı, utancını yuttu ve tabureye oturdu.
Ama garson bile saygısızlık etti. Ayağını uzatıp cilalatmak istedi. Adam, tüm onurunu yutarak sustu. O sırada, üçüncü kardeş oraya geldi. Ve hemen, büyük abi nerede, diye sordu. Adam hemen dışarı çıktı, tanıştı. Onu hala saygıyla karşılayacak sanmıştı. Ama o da küçük kardeşi gibi olmuştu. Hem ihanet etmişti hem de saygısını yitirmişti. Üstelik ayağını uzatarak, abi, hadi ayakkabımı parlat, dedi. Tam o anda küçük kardeş de dışarı çıktı. Alayla sordu, üçüncü, abinin cilalama becerisi nasılmış? Üçüncü hemen gülerek ekledi. Eh, ancak köle olur o. Bu sözler adamın sabrını taşırdı. Artık kendini tutamadı. İçinden haykırdı. Ben olmasaydım, ikiniz de hala sokakta serseri olurdunuz. Ama şimdi, artık, bu ihanetin bedelini ödemeleri yakındı. Ben olmasaydım, siz bugünlere gelebilir miydiniz? Ama ikisi de utanmadan şöyle dedi. Ne olur, zaman her şeyi değiştirir. Bir gün batı, bir gün doğu. Hatta onun için hapse girmesini bile aptalca bir davranış saydılar. Sen saflık edip kardeşliğe inandın, dediler. Bu sözlerle adamın gözleri açıldı. Gerçek yüzlerini gördü. Ama aklına yalnızca babasız küçük kızı geldiği için, henüz pes etmedi, çaresizce. Onlardan parasını geri istedi. Küçük kardeş ise utanma bilmeden, onun diz çökmesini isteyerek kabul etti. Kızının geleceği için, dedi adam kendini zorlayarak. Diz çöktü. Fakat küçük kardeş yetinmedi. Onu acımasızca dövdürdü. Oradakilerden biri bağırdı gülümseyen surat. Bir daha ona dokunmaya cüret eden olursa, görürsünüz neler olur.